Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Lezzeti, görseli ve sunumuyla herkesi kendine hayran bırakacak muhteşem bir fincanda sucuklu omlet tarifim var. Omletimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle yumurtalarımızı kabımıza kıralım. Ben dört adet küçük boy yumurta kullanıyorum. Bunları güzelce bir çırpalım. Yaklaşık bir dakika boyunca yumurtaları çırptım. Üzerine baharatını atalım. Baharat tercihi tamamen size kalmış ama ben pul biber ve kekiği çok yakıştırıyorum. O yüzden birer çay kaşığı kadar pul biber ve kekik katıyorum. Yeteri kadar da tuz katıyorum içerisine. Katmak mecburiyetinde değilsiniz asla. İsterseniz sadece tuz da katabilirsiniz. Baharatlarla da güzelce çırpalım. üç dört dilim kadar sucuk var. Tabii ki kendi yaptığım ev yapımı sucuk bu. Onları küp küp doğradım ve içerisine katıyorum. Yarım adet kapya biber var. Onu da yine küp küp küçük küçük doğradım. Ve bir tane de kıl biberi yine küçük küçük doğradım. Onu da katıyorum içerisine. Bunları güzelce karıştıralım. Omletimiz fincanlara boşaltmaya hazır. Tabii ki tavada yapmayacağız. Gördüğünüz gibi fincanlarda yapacağım omletimizi. E, fincanlar yapışmaması için ben katı yağ ile güzelce her tarafını yağladım. Fincanın tabanını ve yanlarını da güzelce yağladım. E, sıvı yağ veya tereyağı e, çok iyi sonuç vermedi. En son katı yağda güzel bir sonuç aldım. O yüzden katı yağla yağlamanızı öneririm fincanlarınızı. Her bir fincana dolduralım. Bir fincan daha çıkar. Hemen bir fincan daha hazırlıyorum. Hem şöyle katı yağ ile nasıl yağladığımı da göstereyim sizlere. Oda ısısında olan bir katı yağ ile her tarafını yağlıyorum. Beşinci fincanımızı da dolduralım.
Fincanların boyunu geçecek şekilde bir tavaya veya bir tencereye fincanlarımızı yerleştirelim. Fincanların yarısına gelecek şekilde de sıcak su dolduruyorum tavamıza. Bu kadar yeterli. Kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Ocakta gördüğünüz gibi fincanda omletlerimiz pişiyor. Omletlerimiz kabarmaya başladı. Tabii ki böyle e, kabarık vaziyette kalmıyorlar. Kapağını açtığımızda sönüyorlar. Ama pişerken çok da güzel bir görüntü oluşturuyor. Gördüğünüz gibi kapağını açar açmaz hemen sönmeye başladılar. Oysa ki ta kapağa yapışmışlardı. Bu çok normal bir şey. Omletlerimizi ben tam on dakika pişirdim ve servise hazırlayalım. Fincanlar çok sıcak olduğu için şöyle bir bez yardımıyla tutuyorum ve ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi hemen düşüyor zaten. Gördüğünüz gibi fincan omletlerimiz hazır. Ben ters üzerini tekrar geri çevirdim. Siz isterseniz fincandan çıkış haliyle de bırakabilirsiniz. Ama bu halleri çok daha güzel geldi bana. Bir kaşık tereyağına da bir çay kaşığı toz biber attım ve yaktım. Şöyle hemen üzerine yağımızdan gezdirelim. Ve omletlerimiz servise hazır. Gerçekten değişik ve de görseline önem veriyorsanız kahvaltınızın bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.